Merhaba arkadaşlar, Herkes Şok kanalına hoş geldiniz. Ülkemizde birçok farklı ırktan olan insanlar yaşamakta. Bu videomuzda size Rus kökenli olan ama birçoğumuzun Türk zannettiği ünlüleri derledik. Videomuz başlamadan önce lütfen kanalımıza Herkes Şok'a abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Neslihan Atagül. 20 Ağustos 1992 yılında İstanbul'da doğan Neslihan Atagül son zamanlarda Sefir'in Kızı dizisiyle ekranlarda yer alıyor. Neslihan Atagül'ün annesi Beyaz Rus, babası ise Çerkes kökenlidir. Yaprak Dökümü dizisiyle oyunculuğa başlamış olan Neslihan Atagül, Kadir Doğulu ile evlenmiş, mutlu bir de evliliği vardır. Ayrıca Neslihan Atagül, Yeditepe Üniversitesi tiyatro bölümünde okumuştur. Eşref Kolçak, Erzurum doğumludur. Babası Türk, annesi Hatime adını alan Rus Katya'dır. Can Maxim Mutaf, basketbolcu olan Can'ın babası Türk, annesi Rus'tur. Harun Kolçak, sanatçı bir ailenin oğlu olan Harun Kolçak da babaannesi tarafından Rus'tur. Babası Eşref Kolçak'ın annesi Rus olduğu için Harun Kolçak'ta da Rusluk vardır. Elif Jale Yeşilırmak, Türk güreşçi kadın olan Elif Jale Yeşilırmak'ın da annesi Rus, babası Türktür. Rasim Başak, basketbolcu olan Rasim Başak her ne kadar Türk vatandaşı olsa da babası Azerbaycanlı, annesi ise Rus'tur. Alina Boz, 14 Haziran 1998 yılında Rusya'nın başkenti Moskova'da doğmuştur. Çok iyi derecede de Rusça bilir. Annesi Rus, babası Bulgaristan göçmenidir. İlkokula kadar Rusya'da yaşamıştır. Daha sonra ailesinin işleri sebebiyle Türkiye'ye yerleşmişlerdir. Kadir Has Üniversitesi'nde tiyatro okumuştur. Son zamanların en beğenilen ve dikkat çeken isimlerinden birisi olmayı da başarmıştır Alina Boz. Evet arkadaşlar, Rus kökenli olduğunu bildiğiniz başka ünlüler var mı? Bunları aşağı yorum olarak yazın lütfen. Kökeniyle size en çok şaşırtan ünlü kim? Bunu da aşağı yazmayı unutmayın. Kanalımıza Herkes Şok'a lütfen abone olun ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hoşçakalın.